Merhabalar, hafta sonuna geldik. Bu hafta sonu Ay Koç burcunda ilerliyor. Hem cumartesi sabah bu geçişini yapıyor ve pazar günü de Koç burcunda olacak. Bu yüzden oldukça hareketli, sabırsız, dürtüsel, hemen ani bir şekilde bir sonuca ulaşmak arzusunun yüksek olduğu bir hafta sonu bizi bekliyor. Gene Oğlak burcunda bir gezegen toplaşması var. Güneş, Venüs ve Mars Oğlak burcunda yakın derecelere doğru ilerlerken bu Koç burcundaki Ay ile de sert etkileşime girecek. O yüzden hem ilişkilerde kendimizi ortaya koymak, biraz daha bencil davranmak durumları ortaya çıkabilir. İsteklerimiz yerine gelmiyorsa tepkimiz daha yoğun olabilir. Ya da harekete geçmek arzusu, fiziksel enerji de çok yüksek olabilir ama engeller karşısında sanki böyle bir duvara tosluyormuşuz gibi durum içerisinde de kalabiliriz. O yüzden biraz daha sakin, biraz daha temkinli, belki de yavaşlamak, yavaşlayıcı aktivitelerde bulunmak, ev içi aktivitelerinde bulunmak aslında daha iyi olabilir. Pazar günü bu Koç burcundaki ay gene Yengeç burcundaki Jüpiter'le de bir kare açıya girecek. Bu da özellikle böyle algılama konusunda hani abartılara gidebiliriz. Biraz daha ben bilirimci, kibirli bir durum oluşabilir. Özellikle aile, güvenlik, aidiyet temaları, bir yere ait olduğumuz hissetme konularında eski konular tekrardan gündeme gelebilir. Biraz duygusal olarak da burada daha yıpranabiliriz aslında. Kırılganlıklar biraz öfkeye dönüşebilir. Yani kısacası hafta sonu aslında bizi çok destekleyen bir enerji yok. Ay ilk dördün fazına giriyor. Gene burada harekete geçmek için, motivasyonumuzu yüksek tutmak için mücadeleler içerisine girebiliriz. Bence bu hafta sonu biraz yavaşlamak, biraz daha sevdiğimiz uğraşlarla vaktimizi geçirmeye çalışmak, özellikle sakarlıklara dikkat etmek, dışarıda da dış aktivitelerde de biraz daha dikkatli olmak iyi olacaktır. Burada aslında hafta sonu biraz yönünü netleştir, enerjini ona göre verimli kullan ve aynı zamanda da bu enerjini doğru yere kanalize et diyor. Bu bakımdan hani biraz dikkatli, biraz farkında olalım ve güzel bir hafta sonu olsun. Hoşça kalın.